Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız? Umarım iyisiniz de yeni ve yeni bir video ile videomuza geçmezsen önce eğer hala kanalıma abone değilseniz ise abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Güzel oyuncu aslanların harika sizler için videomda düzenledim. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.